Başladım.
Bir turna katarı geçiyor sevgilim. Görüyor musun? Görüyor musun? Dağları çekilmiş ve kokuyor coğrafyam. Yüzümde çok geç kalmış bir devrimin buruşuk izleri. Ne yana dönsem eksik bir Türkiye sarılan insanları görüyorum. Nereye gitsem dilleri ve gözleri birbirine benzeyen kadınlar ve adamlar. Peki bunlar neden ölmüyorlar? Neden korkmuyorlar? Dön baba dön oynuyoruz başkasının kara parçalarında. Dön baba dön başkasının sularında. Kim çekip çıkaracak bizi bu şizofreni kuyudan? Kim dokunacak yüzümüzdeki Allah kadar eski çizgilere? Hasbinallah. Ekşi, küflenmiş bir ekmek gibi kokuyor bu şehrin koltuk altları. Köpeği vurulmuş bir çoban sessizliğine gömülmüş gibi oluyor bu saatlerde. Herkes kendi ihanetine dönüyor ve herkes bir kes arıyor kessizliğinde. Kocaman adamlar ve kadınlar, kahkahalarında saçları daha yeni örülecek kıvama gelmiş kızları önce doğurup sonra boğuyorlar. Sonra herkes kadeh kaldırıyor kaybettiklerine. Şerefe. Neye içiyoruz? Gidenlere. Kim gitti? Kimse kim. Doğru ya. Herkesin bir gideni var değil mi? Bir de gönderdikleri. Şimdi küfretmeden Allah'a ve kara parçalarına koşmak gerek. Terlemiş bir attan beter kokan bir ülkeden, bahar kokan bir ülkeye pamuk toplamaya gitmek gerek. Söz vermek, sözünde durmak gerek. Gerektiğinde değil, doğru zamanda, doğru yerde olmak, doğru yerde ölmek gerek. Lastik ayakkabılarımızı güneşe koyup kocaman bir sessizliği kokutmak gerek. Ekmek arası torak yemeğin hazına Süphan eteğinde varmak gerek. Karacadağ'da tektonik bir gölde tüm günahlarımızdan arınıp şiirimizi oraya bırakmak gerek. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. 70'lik bir adamı 17'lik bir kız çocuğuna dokunurken boynundaki muska ile boğmak gerek. Otogarları ve Muş'u yakmak gerek. Tanık olduğum her anı belleğimden nasıl sileriz bilmem ama tanık olabileceklerimi bıyıklı, pis bir adamın gözü önünde bayrak yapıp yakmak gerek. Patmos'a, Bulan'a, Çaldıran'a otobüs gitmemeli. Ergen, erken ölüyor o zaman küçük kadınlar. Tüm dağları ve terminalleri, taşları bu boyalı adamların başına yıkmak gerek.
Yani anlayacağın sevgilim, önce mazot içirteceksin bu adamlara. Sonra sıratı bu dünyada kuracaksın. Bir tane eve deresi yetmez. Fırat'ı, Munzur'u, Dicle'yi birer vel eyleyip ayak parmaklarından yakmaya başlayacaksın. Yani sen hiç otogarda çalışmadın ki. Bu sebepten sevgilim, senin yaşadığın yere gelmek, oradan başlamak ve değiştirmek gerek. Renkli potinli çocukların belleklerinden öpüp başlarına birer şiir geçirmek, sonra kocaman şehirlerin aslında birer cehennem olduğunu, kendi cennetinizi tahtaya çizin deyip çok taşlı, çok kara bir coğrafyanın bir yurt olduğunu anlatmak gerek. Bırak küfür etsinler. Esmerler küfredince Tanrı gülümsermiş. Bırak kavga etsinler. Ama verdikleri sözlerde durmalarını söyle. Dağları anlat onlara. 5000 Botanlı kadın ve erkek savaşçıyı. 1978'i anlat onlara. Unutmasınlar. Koynumuzda ölen, beraber yattığımız kara kaşlı çocukları anlat. 5 nolu cezaevi de anlarlar, susmazlar. En kara olan kız çocuğuna bir tane toka al. De ki, bu toka senin örüklerinin kelepçesidir. Sarıl örüklerine, kaptırma de. İşte bu yüzden sevgilim, tam da senin olduğun yerden dünyaya bakmak gerek. Kızamık bile çıkarmadan ölen çocukların hikayesini resmetmek için burayı terk edip kocaman amele gülüşlü dağlara 500 koyunla dönmek gerek.